Hocam görüntü donuk.
Evet, şimdi nasılız? Görüyor musunuz?
İyiyiz hocam.
Tamam. Ee, burası görünüyorsa buradan bir baştan alayım yeni gelenler için. X artı Y'nin açılımını yaptık. Genel açılımını yaptık. Terimler vardı hatırlıyorsanız. Şimdi o terimlerden özel olanları soracak bize. Yani beşinci terimi kaçtır baştan, yedinci terimi kaçtır diye konuşacağız. X artı Y üzeri n ifadesinin x'in azalan kuvvetlerine göre açılım yapıldığında bu standart bir cümledir. X nerede? Burada. Yani birinci terim azalıyor. Hatırlarsanız dün yaptığımızda kitabınızda da vardı. Standart açılımda ne oluyordu? Birinci terimin üssü azalırken, yani x'in üssü azalırken y'nin üssü artıyordu. Standart açılımda bu vardı. Açılım yapıldığında baştan r artı birinci terim dediğinde n'in r'lisi x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r. Bu bizim ana formülümüz. Bunu adımız soyadımız gibi bileceğiz ve bütün binom sorularında ilk aklımıza gelecek bu olacak. Yazacağımız şey bu olacak. Soruların yüzde sekseni, yüzde doksanı da bu. Yani bunu yazacağız çözer. Bu olmazsa olmazımız. Ha baştan değil de sondan derse, R artı birinci terim derse, n'in r'lisi sabit. Bakın x üzeri r, y üzeri n eksi r oluyor. Farkı nedir? Eğer sen bu formülü bilirsen, birinci formülü, sadece ikinci formülde üstlerin yerleri değiştiğini kolaylıkla e, yazabilirsin. Şimdi birinci örneğimiz, sorumuz iki x eksi y üzeri sekiz ifadesinin x'in azalan kuvvetlerine göre standart bir açılım diyor. Baştan altıncı terim. Ha, başta, yani r artı birinci terim. Katsayısını bulalım diyor. Yani bunu açacaksın. Atıyorum kırk x küp y üzeri beş gelecek. Attım. Şimdi onu bulacağız biz. Ne yaptım? Benim bilmem gereken formülü yazdım. Genel formülümü yazdım. Genel formülüm bu. N'in r'lisi. Ha, önce ne yaptım? Baştan altıncı terim dediği için baştanın da altını çizelim. Ne dedim? R artı biri kime eşitledim? altıya. R'yi buldum. N'i de soruda vermiş. sekiz. Tamam. N ve R elimde. Genel formülümü yazdım. N'in R'lisi x üzeri n eksi r, y üzeri r. Olmazsa olmaz formülü. Tamam. X dediğim birinci ifade. X dediğim yerde ne var? Şimdi soruya adapte ediyorum. Birinci ifade iki x. iki x'in n eksi r'lisi sekiz eksi beşlisi. İleride direkt yazarım. üç yazar geçeriz. İkinci ifadem y değil. Nedir? Eksi y'dir. İşaretiyle alırım. Önemli. İşaretiyle al. Unutma.
Y'nin r'lisi eksi y'nin beşinci kuvveti. Ne yaptım? Genel formülü soruya entegre ettim, adapte ettim, uyarladım. Artık ne derseniz deyin. Soracağınız bir şey yoksa burayı devam ettireceğim. sekizin beşlisini bulacağım. Ha, düzenleyeceğim. Hiç acele etmeyelim. Bakın şuradan devam ediyorum. sekizin beşlisi. Şimdi burada teknik düzenlemeler yapacağız. iki x'in kübü y üzeri beş. Pardon. Nedir? Eksi y üzeri beş. Şimdi parçalamalar var burada. Parçalamalarda şunu yapıyorum. Bana sayı olarak gelecek adamları en başa yazarım. Ne demek bu? sekizin beşinden bir sayı gelecek. Şunu parçalarsanız kuvvet hem ikinin küpü olur hem de x küp olur. Üslü sayılarda görmüştük bunu. Pardon. Bir, bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi bu y'nin önünde eksi bir var. Görünmeyen, gizli bir. Eksi bir var. Onu da buraya alacağım. Eksi bir üzeri beş. Ne yapmış oldum? X'i ve y'yi yalnız bırakmış oldum. Tam kısımları da buraya almış oldum. Şimdi final yapıyorum. Ee, eksi birin beşinci kuvveti eksidir. Öne aldım. sekizin beşlisi kaçtır diye sorduğumda elli altı diyeceksinizdir. elli altı ikinin küpü de sekizdir. X küp y üzeri beş. elli altı ile sekizi çarpsak kaç gelir arkadaşlar diye sorsam size. sekiz kere altı kırk sekiz. dört.
Dört yüz kırk sekiz.
Evet, dört yüz kırk sekiz x küp çarpı y üzeri beş. Şimdi bulduğumuz nedir? Bakın. Soruda katsayıyı sormuş. Cevabımız eksi dört yüz kırk sekizdir. Altıncı terimi sorsaydı eksi dört yüz kırk sekiz çarpı x küp çarpı y üzeri beş bu adamın açılımından ki altıncı terimdi. Hatırlıyorsanız kaç bu adamın açılımından toplam kaç terim vardı? Nasıl buluyorduk onu? Dün söylemiştik. Kaç terim var? iki x eksi y üzeri sekiz.
Bir fazlası.
Efendim?
N'in bir fazlası.
Yani dokuz tane terim var. Öyle değil mi? Bu dokuz tane terimin altıncı terimi buymuş arkadaşlar. Ama soruda katsayı dediği için katsayı sabit sayıdır. Öndeki sayıdır. Eksi dört yüz kırk sekiz olacak.
Bu hikaye. Şimdi bunun e, benzerini kitabımızda elli üçüncü sayfada, elli üçüncü sayfada örnek altmış sekiz var. Herkesin kitabı yanındadır. Olduğunu umuyorum. Öyle değil mi?
Evet.
Evet. Güçlü bir evet çıktı. Peki bir kişi okuyabilir mi o, o soruyu? Örnek altmış sekiz yani.
Okuyayım mı?
E, o isteyen, ya herhangi biriniz okusun arkadaşlar. Şu anda göremiyorum ben sizi ya.
Tamam. üç x eksi y üzeri sekiz ifadesinin açılımındaki terimler x'in azalan kuvvetlerine göre sıralandığında baştan yedinci terimi bulunur.
Çok güzel. Harika. Ee, diğer soruya benziyor. Yine standart bir açılımımız var. X'in azalan kuvvetlerine göre açıyoruz. Ee, baştan kaçıncı terim? Yedinci terim. Başlıyorum hikayeme. Yani R artı birinci terim yediymiş. R'miz altı. N'imiz soruda var. Kaç? sekiz. Bunu da biliyorum. sekiz. O da elimde. Sonra genel formül de aklımda. Bakın yazıyorum. N'in R'lisi x üzeri n eksi r, y üzeri r. Şimdi genel formülü adapte edeceğim soruya. sekizin altılısı x dediği birinci terim. Bakın burada kaç var? üç x var. N eksi r artık direkt yapalım. sekiz eksi altı iki. Çarpı y dediğinde ne var? Y yok. Ne var? Eksi y var. Y üzeri altı. Doğru bir açılım yaptım mı? Sağlamasını yapalım. altı ile ikinin toplamı sekizi vermek zorunda. Yani bakın genel formülde n eksi r artı r n'i vermek zorunda. Doğru yapmışım. Hani dün bahsetmiştik. Buradaki r ikincinin üzerinde olmak zorunda. Evet. Bakın altı, altı. Doğru bir açılım yapmışım. Bundan sonra düzenleyeceğim. Önce tam kısımları sekizin altılısı, üçün karesi parçaladım. Buradan ne gelir? Gizli bir bir var. Eksi birin altıncı kuvveti. İleride bu eksi biri yazmamıza gerek kalmayacak. Yani yukarı mesela öbür soruda yazdım. Şöyle diyeceğiz. Bakın.
Ee, kardeşim bu tek katlı kuvvettir. Bu eksiği eksi yapar. Direkt başa eksi atacağım. Çift kuvvetse de artı yapacağım. Diyeceğim, geçeceğim. Uzatmayacağım yani. Uzatmayacağız yani işlem yaparken. Ama şimdi yeni öğrendiğimiz için neyin nereden geldiğini görmemiz açısından önemli. X kare y üzeri altı. Buraya geldik. Gelen giden var mı bakalım? Yokmuş. Tamam. Sorunuz var mı? Genel olarak hani bir şey kafanıza takılır. İşaret, işlem, şu bu. Çünkü final yapacağım. Ee, sekizin altılısı yirmi sekiz yapıyor. üçün karesi dokuz yapıyor. Eksi birin altıncı kuvveti birdir. Yazmama gerek bile yoktur. X kare çarpı y üzeri altı. İşte bu kaçıncı, bu açılımda kaçıncı terim arkadaşlar? Yedinci terim. Soruda neyi sormuş bize? Yedinci terimi bulun demiş. Bakın katsayıyı bulun dememiş. Ha yirmi sekiz çarpı dokuz onu, ya, onu çarpmadık değil mi? dokuz kere sekiz yetmiş iki, dokuz kere iki on sekiz, iki yüz elli iki x kare çarpı y üzeri altı benim neyim?
Ama
Yedinci terimim oluyor.
o ikiler solak oluyor ya.
Katsayıyı sorsaydı cevabımız iki yüz elli iki olacaktı.
Özel hoca da solak. Özel hoca da salak.
Terimi sorduğu için
Demek ki salaklar matematikte şanslı.
iki yüz elli iki x kare çarpı y üzeri altı benim bu açılımdaki ifadem oluyor arkadaşlar.
Azim olur. Çalışmayla olur.
Şimdi baştan bir de sondanı yapalım. Bir de sondan yapalım. Sondanın formülü neydi? Aynı, sadece x ve y'nin kuvvetleri değişiyordu bakın. Sondan deyince hiç kafamızı karıştırmayalım. N'in r'lisi sabit olacak. X üzeri r, y üzeri n eksi r diyeceğim. Sondan. Sadece o fark. Ee, ben kendi kitabımızda yok herhalde sondan diye.
elli dördüncü sayfada var hocam.
O ama o baştan sondan diye karıştırmış. Şimdi biz bir tane standart sondan diye çözelim. Yine onları yorumlayabiliriz. Sorumuz iki x eksi üç y'nin sekizinci kuvveti. İşte x'in standart, x'in azalan kuvvetlerine göre bu standart göre açılım yapıldığında Baştan demiyor. Özellikle renkli kalemle yazayım. Sondan altıncı terimi bulunuz diyor. Baştan demiyor. Önceki çözdüğümüz iki soruda neydi? Baştan diyordu. Baştan demediği için burada ne diyor? Sondan altıncı terim diyor. Yine ne diyeceğiz? R artı bir altı diyeceğiz. R'miz beş gelecek. Burada bir değişikliğimiz yok. N de sabit sekiz. Ama genel formülde ne diyeceğim? Küçük bir değişiklik yapacağım. N'in R'lisi x üzeri n eksi r diyordum ana formülde. Sondan dediği için şunu diyeceğim. Bitti. Bunu yazdıktan sonra diğeri bizim işlem yeteneğimize kalıyor. N'i biliyorum, R'yi biliyorum. Birinci terim x olarak adlandırdım. İkinci terimi de y olarak adlandırdım. Ne yazacağız şimdi?
Hocam formül bu şekilde mi oluyordu?
sekiz.
Tam tersi değil miydi?
Ama sondan ya, uyardım ya, sondan deyince sondan, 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 baştan, baştan, baştan bu formül.
Evet. Siz yanlış.
Aa,
Hocam siz tam tersi yazmışsınız.
özür dilerim, çok özür dilerim. Doğru, bravo, tebrik ederim. Tamam. Oh, keşke kurşunla yazsaydım. Pardon, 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 pardon. Pardon. Bak, o kadar uyardığım hatayı kendim yaptım, görüyor musun? Güzel, harikasınız. Dikkatlisiniz. Evet, evet. Aynen. Aynen. Oldu mu şimdi? Şimdi oldu herhalde. Güzel. sekizin beşlisi. Birinci ifade iki x. iki x'in r'ninci kuvveti. R kaç? beş. İkinci ifade. üç y mi? Eksi üç y mi?
Eksi üç Y.
Eksi üç y. İşareti de alacağız. N eksi r. N eksi r. sekiz eksi beş. üç. Bakıyorum sağlamasına. Bununla bunun toplamı n'i veriyor mu? Veriyor. Evet. Sondan dediği için evet. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi düzenleme zamanı. Ee, tam kısmı öne atıyorum. sekizin beşlisi. ikinin beşlisi. Eksi üçün üçlüsü. Ne yaptım? X'in önündeki katsayıyı da öne attım. ikiyi yani. Y'nin önündeki katsayıyı da öne attım. Çünkü tam kısım burası. Ben burada hepsini tam istiyorum. Kafam ağrımasın. Kafamız karışmasın. Ondan sonra x'in beşinci kuvveti ve y küp derim. Artıyı eksiği duruma göre e, kurgularız. Şimdi e, bazı sorularda sekizin çok büyük gelebiliyor. Çok büyük gelince açmıyor. Şıklarda görürsünüz zaten çözerken. Örneğin bu sorunun cevabına şöyle demiş. otuz iki ile eksi yirmi yediyi çarpmış. Eksi sekiz yüz altmış dört demiş. sekizin beşlisi demiş. X üzeri beş, Y üzeri küp demiş ve böyle bırakmış. Neden? Çünkü sekizin beşlisinden de iki basamaklı veya üç basamaklı bir sayı gelecek. Çok büyük bir sayı çıkacak. Bizden o işlemi istemiyor. Bizden bunu açabiliyor musun? Bunları toparlayabiliyor musun? Yorumunu yapabiliyor musun? Ee, diyor. Sondan altıncı terim bu arkadaşlar. Bu. Bu sondan altıncı terimde minde katsayısı kaçtır derse bunu e, gördüğümüz şıkta işaretleyeceğiz. Tam kısım katsayı demek. Onu artık anlamışızdır. Ee, peki ben soruyla ilgili değil de şey genel böyle sorayım. Bunun açılımından kaç tane terim var? Kuvvet sekiz. Kaç terim olur açılımında?
Dokuz.
Dokuz.
Güzel. Peki sondan altıncı terim aslında baştan kaçıncı terim olur?
Üç.
Hayır. Hayır. <laughs> Dördüncü terim olur. İsterseniz dokuz tane çizin, dördüncü terim olduğunu göreceksiniz. Çünkü R artı bir dört diyeceğiz, R üç diyeceğiz. Bakın Y'nin üzerinde üç var. Neyse çok kafanızı karıştırmayın. Tamam. Kaç dakikamız var?
Dört, üç.
Üç dakika.
Ee, tamam. Ee, şimdi sabit terim ve ortadaki terim var. Onlara geçmeyelim. üç dakikada olmaz. Ben size bir tane soru yazayım hemen. Ee, baştan. Baştan mı yapalım, sondan mı yapalım? Sondan bir tane daha yapabiliriz. Evet. Kesirli yapalım bir tane. İki tane baştan yaptık. İki tane de sondan yapalım.
İşte şey sabit. X'in azalan kuvveti. Şöyle denden yapsam olur mu arkadaşlar? Anlar mısınız? X'in azalan kuvvetlerine göre açılım yapıldığında. Anlarız değil mi? Ceren.
Anlarız hocam. Ya ben anlarım en azından.
Evet.
Diğerlerini bilmiyorum.
Evet. Yine aynı hikaye. İşte x eksi y bölü ikinin beşinci kuvvetini x'in azalan kuvvetlerine göre açılım yapıldığında sondan ikinci terim nedir diyor. Sondan ikinci terim. Yani r artı birinci terim kaçmış? ikiymiş. R'miz kaç olacak? bir. N'imiz beş. Aslında hep aynı hikaye. Sonra da formülü yazıyorum. X çarpı e, x üzeri y, y üzeri n eksi r. Neden bu formülü yaptık? Çünkü sondan dediği için. Baştan deseydi x ve y'nin kuvvetleri değişik oluyordu.
Hocam sayı gözükmüyor baştaki biraz sağ kaydır.
Hangi sayı?
Diğer taraf.
Baştaki sayı.
Şu mu? beş mi? Şunlar mı?
Evet, şunun şimdi gözüküyor hocam.
Hepsi gözüküyor mu?
Hı hı.
Tamam. Şimdi genel e, formülümü yazdım. Bir dakika. Düzenleyeyim kağıtlarımı. Genel formülde yazmaya başlıyorum. N'in R'lisi belli. beşin birlisi. Birinci ifadem x. X üzeri r. Yani x'in birlisi. İkinci ifadem y bölü iki demiyorum. Ne diyorum?
Eksi.
Eksi y bölü ikinin kaçıncı kuvveti? Dördüncü kuvveti. dört, bir daha beş. Verdim burayı, verdim. Kısa bir sağlama yapıyorum. Sonra beşin birlisi beş. Önce yazıyorum. Hiç açmayayım. Bir de burada ne gelecek? Bakın. Eksi bir bölü ikinin dördüncü kuvveti. Onu da aldım. İşaretiyle aldım. Burada ne kaldı? X üzeri bir. Burada ne kaldı? Y üzeri dört. Bitti soru. Tabii bu nasıl gelecek? Kesirli gelecek. Eksi bir bölü ikinin dördüncü kuvveti pozitif olacak. beşin birlisi beş. bir bölü on altı, ikinin dördüncü kuvveti. X çarpı y üzeri dört. O da beş bölü on altı x çarpı y üzeri dört. Sondan kaçıncı terim oluyor bu? İkinci terim. Baştan kaçıncı terim olur diye sorsak açılımında altı tane var.
Beş mi?
Beş mi?
Beşinci terim, pardon baştan. Evet, baştan beşinci terim oluyor. Baştan. Evet.
oluyor. Evet. Düşündüğünüzün bir fazlası geliyor. Değil mi? Mesela sondan altıncı terim, baştan üçüncü değil dördüncü terim oluyor. Evet. Ee, öbür ders devam edelim.